Yani hevesle geldik. Ablalar kabak şey yapacak.
Ağzına boş ver ya.
Arada görünüyor.
Hoş bulduk arkadaşlar. Nasılsınız? Teşekkür ederim.
Hazır millet dağılmamışken toplayacak.
Hacı abiye bir gelmişim.
Gel başkanım şöyle ortaya alalım.
Selamünaleyküm. Nasılsınız efendim?
Şu an Talas'ta çerezlik kabak hasatındayız Sayın Başkanım. Biz çerezlik kabak hasatında Sayın Kaymakam, Türkiye'de çerezlik kabak üretiminde Türkiye'de birinci sıradayız.
Evet.
Geçen sene iki bin yirmi dört yılında birinci sırada bitirdik. Tabii önemli bir ürün. Hem e, eğlencelik dediğimiz e, vatandaşlarımızın tükettiği çerezlik kabağı burada üretiyoruz. Tüm Türkiye'ye de satıyoruz. İnşallah bu sene de verim güzel. İnşallah fiyatlar da çiftçilerimiz memnun şu anda. Hasatlar devam ediyor. Bu ay ve on birinci ayın içinde hasatlarımızı inşallah bitireceğiz.
Eyvallah.
Tabii e, Talas da bu konuda önemli bir üretim merkezi. Burada da çiftçilerimiz çerezlik kabak ekiyor. Tüm ilçe tarım müdürlüğümüz, il, il müdürlüğümüzün ekipleri e, bu sahada kontrollerini, tespitlerini yapıyor. Aynı zamanda destek de ödüyoruz biz tabii. Şu an üretim planlaması kapsamına almak için çabalarımız da var ama şu anda ürettiği için çiftçilerimize destek de ödüyoruz. Ben çiftçilerimiz ürettiği için canı gönülden teşekkür ediyorum. Bereketli bir sezon olmasını diliyorum.
Osmanlılı ve Talas'ın komşu köyleri, hatta Tomarza'daki kabak üreticilerini tebrik ediyorum. Türkiye birincisi olmak sizin sayenizde hayırlı olsun. Şüphesiz en önemli sektör gıda sektörü. Yani deprem oluyor, dışarı kaçıyoruz. Ondan sonra yine yiyecek, içecek ihtiyacımız durmuyor. Veyahut da korona oluyor, içeri kaçıyoruz. Yine yeme içme ihtiyacımız. Bunu manada başta kabak çekirdeği olmak üzere nohut, fasulye ve diğer hububat konusunda da Talas'ımız çok güzel işler yapıyor. Sayın İl Müdürlüğümüz ve İlçe Müdürlüğümüz ekibine de çok teşekkür ediyorum.
Ee, bugün ilçemizde önemli tarımsal faaliyetlerden e, çerez, e, çerezlik kabakla ilgili Süleymanlı mahallemizde hasat şenliğine katıldık. E, İl müdürümüzün ifade ettiği gibi ilçemizde önemli oranda e, çerezlik kabak yetiştirilmekte. Biz de hem ortamında görelim hem mahalle ziyareti yapalım diye hep birlikte e, geldik. Hasada katıldık. Hasadımızın çiftçilerimize, mahallelerimize, ilçemize hayırlı uğurlu olması temenni ediyor.